Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tasarımları yapmaya devam edeceğiz. Bir önceki videoda constraint kavramını, storyboardları gördük ve öğrendik. Artık tasarımlar yapmaya başlayabiliriz. Şimdi birçok uygulamada gördüğümüz üst bar, burada geri butonu olan, burada bir başlık metni olan bir görseli nasıl yapabiliriz? Tabii ki ileriye geri gitmek için farklı yöntemler kullanıyoruz. Bu kullandığımız yöntemi konuşmuyoruz şu anda. Buraya bir üst bar görseli oluşturma işlemini yapacağız. Burayı siliyorum, label'ımızı. Bir tane geri butonuna ihtiyacım var. Bir de başta yazacağım bir metin alanına ihtiyacım var. Dilerseniz geri butonu ve label'ı bir view içerisine alabilirsiniz. Bunun için U I View ekleyeceğim. Bir grup oluşturacağım. Bu şekilde istediğiniz gibi gruplar oluşturabilirsiniz. İstediğim ekranın tam üstüne hizalansın, sağa ve sola hizalansın ve belli bir yükseklikte olsun. Şuradan doğrudan verebiliriz demiştik. Kolay yöntemimiz burası demiştik. Ancak ilk başlarda pratik olması adına burayı çok fazla kullanmadan ilerleyeceğiz. Mouse'un sağ tuşuyla ya da kontrol tuşuna basarak mouse'un sol tuşuyla sürükleyip bırakabiliriz istediğimiz yere. Örneğin yukarıya bıraktığımda top ve bottom, yana bıraktığımda trailing ve leading, yani sağa sola, yukarıya ya da aşağı bıraktığımda aşağı yukarıya, yani dikey mesafede verebileceğim constraint'ler çıkar. Yatayda bıraktığımda yatayda verebileceğim constraint'ler çıkar. Çapraz bıraktığımda her ikisini de görebileceksiniz. Bunu biraz önce söylediğim üzere mouse'un sağ tuşu ya da kontrole basılı tutarak, command değil bu önemli, kontrol tuşuna basılı tutarak mouse'un sol tuşuyla da bunu elde edebilirsiniz. Command tuşuna basılı tutarak, bakın şimdi command, biraz önce kontroldü. Command tuşuna basılı tutarak birden fazlasını vermeyi sağlayabilirsiniz. Böyle ekranın kapanmasını engelleyebilirsiniz. Ekranın üstüne safe area'ya belli bir mesafede olsun. Sola belli bir mesafede olsun ve sağa belli bir mesafede olsun dedik. Ve bunu yaptıktan sonra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kapatabilirsiniz bu pencereyi. Size Inspector kısmında vermiş olduğumuz constraint'leri buradan göreceğiz. Şöyle büyütelim biraz. Sağda ve solda constraint çizgilerimiz mavi, altta ve üstte constraint çizgilerimiz kırmızı. Bu ne demektir? Yatayda mavi olan yerler Nereden başlayacak, nereye kadar gidecek? Bizden dört farklı sorunun cevabını istiyordu. Yatayda nereden başlayacağım, nereye gideceğim? Dikeyde nereden başlayacağım, nereye kadar gideceğimin cevabını istiyordu. Yatayda nereden başlayacağını biliyor. Sola olan mesafesi verilmiş. Leading altmış beş piksellik bir mesafeymiş bu. Bu sıfır olsun. Şurada edit'e bastığınız zaman küçük bir pencere açılacak ve buradan düzenleyebileceksiniz. sıfır dedim. Ve nereye kadar gideceğini biliyor. Nereye kadar gideceğini bilmesi için iki farklı yöntem uygulanabilir. Bir tanesi sağa olan mesafesini vermek, bir tanesi de genişliğini vermek olabilir. Biz sağa olan mesafesini vermiştik. Bu da trailing yüz dokuzmuş. Bu da sıfır olsun. Sağa kadar gitsin. Yani ekranı tam olarak yatayda kaplasın istedik şu anda. Yukarıya olan mesafesi top'ta seksen olsun. Bu da sıfır olsun. Tepeye kadar gitsin. Bakın yeri değişmedi şu anda. Buradaki çizgimiz de kayboldu. Hala kırmızılıklar devam ediyor. Sebebi ne? Nereden başlayacağını biliyor. Evet, top'tan safe area'ya sıfır mesafesinden başlayacak. Ancak nereye kadar gideceğini bilmiyor. Bunun için şuradan yükseklik verebilirsiniz. Ya da alta olan mesafeyi verebilirsiniz ki biz bunu istemiyoruz. Çünkü üst barın belli bir yüksekliği olur. Yüksekliği verebilmek için yine constraint'lerde bütün constraint'leri ya da outlet'ler, action'ları da konuşacağız. Her birisinde ya mouse'un sağ tuşunu kullanacağız ya da kontrol tuşuna basarak mouse'un sol tuşunu kullanacağız. Yükseklik ve genişliği verebilmek için kendi üzerine bırakacağız. Bakın dışarıya bıraktığımızda genişlik ve yükseklikle alakalı herhangi bir şey görmüyoruz. Sadece equal width, equal height gibi özellikler görüyoruz. Bu da üzerine bıraktığımız view'la başlangıçta kullandığımız view'ın genişlik ve yükseklik oranlarını vermemizi sağlar. Biz bunu istemiyoruz. Kendi üzerine sürükleyip bırakırsak eğer, yine burada da yatay bıraktığımızda width, dikey bıraktığımızda height'ini göreceğiz. Çapraz bıraktığımızda ikisini de göreceğiz. Aspect ratio ise şu an mevcutta bulunan oran ya da elinizle değiştirebilirsiniz. Bu oranın korunmasını ister. Yani sizin view'ınız örneğin küçük bir cihazda sağa ve sola sıfır olsun, aynı zamanda aspect ratio olsun dediğinizde küçük cihazlarda yüksekliği de otomatik olarak küçülecek. Büyük cihazlarda yüksekliği de otomatik olarak genişleyecek. Örneğin yatay ve dikey oranları korunsun demiş olacağız. Buraya yükseklik değerini verelim. Yüksekliğini verdiğimizde bakın tam olarak yerine oturdu. Alt ve üst kırmızı çizgilerde artık düzeldi. Yüksekliğimiz yüz yirmi sekiz değil de yetmiş gibi bir ifade olsun.
Arka plan verelim. Farklı bir arka planımız olsun. Şuradan şöyle bir gri arka plan olsun. Bir tane buton ekleyelim. Bu butonumuz. Bakın nereye ekleyeceğiz? Dışarıya eklemiyoruz. Grubun içerisine ekleyeceğim. Resimlerden back yazalım. Burada çıkan geri tuşlarından herhangi birisini kullanabilirsiniz. Örneğin backward yazalım. Şu, evet, burada var. Geri tuşunu kullandık. Metnini silmek istiyorum. Butonun son versiyonlarında gelen stilleriyle ilgili değişikliklerimiz var. Örneğin plain stilinde text'ini silseniz de, şuradaki title silseniz de metninin hala göründüğünü görebileceksiniz. Burada stilini default'u çektiğiniz zaman tamamıyla kaybolacaktır. Bunun da constraint'lerini verelim. Bunun constraint'leri sola belli bir mesafede olsun. Dikeyde ise ortalı olsun. Dikeyde ortalayalım. Tam olarak ortalandı. Ve yüksekliği ne kadar olsun? Yüksekliği de benim view'umla eşit olsun ya da belli bir oranda olsun diyebilirsiniz. Şu an kırmızı değil turuncu çizgiler oluştu. Turuncu çizgilerin oluşması demek aslında benim view'umun doğru bir şekilde yerleştirilebildiğini gösterir. Sadece burada göründüğü gibi çalışmayacağını gösterir. Mouse'la hareket ettirebilirsiniz ya da aşağı yukarı oklarıyla da hareket ettirebilirsiniz. Şuraya bakalım. Leading'de on altı verelim. Şurada bir turuncu çizgi var. Çalıştığı zaman burada görüneceğini gösteriyor bize. Bir de genişlik verelim. Genişliğimiz de kırk olsun. Şu an bakarsanız evet hepsi mavi. Turuncular var. Turuncuların olmasının sebebi şu an constraint'lerde sorun yok demektir aslında. Ancak storyboard'da her zaman düzelttiğimiz anda çalıştığında nasıl görünecekse bu hale gelmeyebiliyor. Burada gördüğümüz üzere. Bir tane de label koyalım. Bu label'la da title oluşsun. Başlık kısmını yerleştirelim. Başlığın ne olmasını istiyoruz? Şunun tam ortasında dikey olarak center vertically deyip dikeyde tam ortasında olsun diyebilirsiniz. Bununla aynı hizada olacak. Şimdi bu butonu aşağı yukarı hareket ettirdiğiniz anda buna bağladığımız için bu da aşağı yukarı hareket edecek demektir. Aynı zamanda burayla olan yatay mesafesini koruyalım ve arasında örneğin beş birimlik bir boşluk olsun.
Şuradaki turuncunun olduğu yerde oluşacak. Ve bunun yanında sağda belli bir mesafede olsun diyeceksiniz. Tam olarak ekranın ortalamasını da isteyeceğiz bu label'ın. Ekranın ortalaması için ne yaparız? Bir tanesi sola olan mesafesiyle sağa olan mesafesini eşit olarak verebiliriz. Evet. Şu an ne yaptık? Biz bu butona mesafe verdik. Soldaki toplam boşluğu hesaplamak için butonun sola mesafesi, butonun genişliği ve aradaki mesafeyi hesaplayarak sağ tarafa verebiliriz kendimiz elimizde. Bu yöntemlerden bir tanesi ama karmaşık bir yöntem. Bunun yerine Center Horizontal derseniz eğer hem View'a bıraktığımız için hem View'ın tam ortasında olacak yatayda hem de butonla tam ortada olacak. Yerleşimleri bakın şuraya kadar gidecek. Label'ın metnini ortalayalım. Çalıştıralım. Label'ımızın metni tam olarak ekranın ortasında oluşmuş oldu. Peki biz bu label'ın ve butonun olduğu grubu Safe Area'ya hizalamak istemesek, yani şuradaki boşluğu da kullanmak istesek ne yaparız? Bunun birkaç yöntemi var. Basit yöntemlerden bir tanesi şuradaki boşluk aslında bizim view'ımızı kapsayan bir boşluk. Yani biz Safe Area'nın tepesine sıfırla hizalamak yerine örneğin eksi elli gibi bir değerle hizalarsak bakın Safe Area'nın dışına çıktı. Safe Area'nın dışına çıktığında şu an butonumuz sıkıntıya girdi. Neden? Safe Area'nın dışında şuradaki buton kullanılabilir olmayacak. Yani burası bizim etkileşime girebileceğimiz bir alan değil. Safe Area'ya göre negatif bir şey verdik. Eksi elli verdik. Tabii ki burada biraz hesaplama yapmanız gerekecek. Bunları da boyutlarını arttıracağız. Şunu da ne demiştik? Dikeyde tam ortasında olsun demiştik. Tam ortasında olmasın. ellinin yarısı yirmi beş birim aşağıda olsun diyebiliriz. Tekrar çalıştıralım. Şu an tam olarak yukarıyı da kaplayan ve yatayda istediğimiz gibi biraz önceki yetmiş birimlik alanı ortalayan butonu ve label'ı oluşturabildik bu şekilde. Şu an yaptığımız tasarım yönteminde ister iPhone X ve öncesinde, yani şuradaki boşluğun daha kısa olduğu eski cihazlarda olsun, isterse yeni cihazlarda olsun, her birinde şuradaki Safe Area içerisine düşen alanımız aynı olacak. Çünkü biz Safe Area'ya göre belli bir mesafe koyduk. Belli bir yükseklik hesapladık. Eğer bunu doğrudan Safe Area'ya değil de şuraya kadar view'ımız gidiyor demiştik. View'a hizalasaydık o zaman küçük cihazlarda buradaki barımız çok daha büyük görünecekti. Çünkü aşağı doğru itecekti. Yukarıdaki boşluk az olduğu için.
iPhone X sonrasında yukarıdaki boşluk daha fazla olduğu için bu görünümü elde edecektik. Onu da yaparken şunu yapabilirsiniz. Biz view'ımızı ne demiştik? Yukarıda Safe Area'ya hizala demiştik. Edit deyip buradan düzenlemiştik. Şimdi burada detayını göremeyeceğiz. Ancak çift tıkladığımız zaman bu constraint'i düzenleyebileceğimiz daha büyük bir detay göreceksiniz. İlk eleman view'ın top'ıyla, yani içinde bulunduğumuz view'ın top'ıyla Safe Area'nın top'ını hizalamışız. Safe Area'nın değil de Super View'ın top'ı dediğinizde şu andan sonra artık Safe Area ile hizalamadı. Ana view'la, yani şuradaki view'la tamamını kapsayan view'a göre hizaladı. Biraz önceki söylediğimiz durum meydana gelecek. Bu istediğimiz bir şey ise tabii zaman zaman bunu da isteyebiliriz. Buna göre hizalayıp işlem yapmak da isteyebiliriz. Tercih sizin. Biraz önce şurada Safe Area iken bizim eksi elli idi. Bunu Super View'e getirdiğimizde eksi altı oldu. Bunun sebebi şu: otomatik olarak mevcutta bulunduğu yere göre yeri hesaplıyor. Constraint'e göre, sizin değiştirdiğiniz yere göre aynı yerde görünmesi için bir hesaplama yapıyor Xcode. Eksi altı olmasının sebebi de bizim yukarıdaki boşluğumuzun kırk dört piksel olması ve buraya hesaplanmış değeri koydu. Böyle de bir kolaylık sağlıyor. Şimdi tasarımları yaparken her yaptığımız tasarımın doğru yerde görünüp görünmeyeceğini anlamak için her seferinde çalıştırmamız gerekiyor mu? Tabii ki gerekmiyor. Çünkü bu bizim için aşırı bir yük. Şu sanal makinenin sürekli olarak çalışması aşırı bir yük. Storyboard'da bize gerçekten bu view'ların nerede olduğunu her zaman gösteremeyebiliyor. Çünkü bazen şuna da ihtiyaç duyarız. Bazı view'larımız, bazı elemanlarımız belli durumlarda görünür ya da gizlenir. Örneğin bir satır bilgimiz vardır. Yönetici olarak girdiğinde bu bilgiyi görecektir ve diğer bilgiler bunun altından devam edecektir. Yönetici olarak giriş yapmadığında ise o bilgi görünmeyecek, diğerleri yukarıdan itibaren görünecektir. Ve bunu veriye göre işleyeceğimiz için Xcode bize bu sonucu gösteremeyecektir. Bu durumda çalıştırmamız gerekir her şekilde. Ancak Storyboard yine de frame'ler üzerinden çalıştığı için constraint'leri yerleştiğinde nasıl görüneceğini bilmeme ihtimalinden dolayı ne gibi görüneceğini garanti etmez. Bunu görmenin iki farklı yöntemi var. Bir tanesi çalıştırmak bir cihazda. Bir tanesi de şurada çizgilerimize basıyoruz. Burada asistanlarımız var. Asistanı kod kısmında göreceğiz. Preview bölümümüz var. Preview'u açalım.
Preview'u açtığımızda karşımıza bir tane cihaz çıktı. Şurası storyboard alanımız, burası preview alanımız. Ekranımızı iki parçaya böldü. Şurayı kapatalım, daha geniş bir alanımız olsun. Ekranımızı iki parçaya böldü ve burası constraint'ler uygulanmış haliyle gösterilecektir. Mesela ben şu label'ın constraint'lerinden bir tanesini silsem, yani dikeyde nerede olacağını bilemese, hesaplayamasa, bakın sağ tarafta preview kısmında label'ın yukarı doğru kaydığını göreceksiniz. Yatayda constraint'lerimiz belli olduğu için, hesaplanabildiği için yatayda ortalayacağını biliyor. Ancak dikeyde nereye koyacağını bilmediği için ekranın en üstüne label'ı yerleştiriyor ve dolayısıyla şurada oluştu. Burası constraint'ler uygulanmış halidir. Ancak yine de biraz önce söylediğim örnek gibi veriye göre değişkenlik gösterecek constraint'leriniz ve tasarımlarınız var ise mutlaka çalıştırarak, hatta gerçek bir cihazda çalıştırarak teyit etmeniz gerekir. Bu örneğin iPhone on bir görseliymiş. Şurada alt tarafta bir artı butonu var. Farklı cihazlarda nasıl göründüğünü buradan teyit edebilirsiniz. iPhone on bir var. iPhone on iki için ya da iPhone on için, on üç için ayrı ayrı görseller görmeyeceksiniz. Ayrı ayrı şablonlar görmeyeceksiniz. Çünkü çözünürlükleri aynı. Sadece burada farklı çözünürlüklerdeki cihazlar, farklı boyutlardaki cihazların görselleri var. Örneğin iPhone dört S'te nasıl görünecek? Şurada constraint'imizi düzeltelim. Düzelttik. Label'ımız geldi. Biraz önce yaptığımız view'a hizalama işlemini yapalım. Super View'e hizaladık. Aynı şekilde bakın şurada herhangi bir değişiklik yaşamadık. iPhone on bir, on iki ya da on üç görselinde herhangi bir değişiklik yaşamadık. Ancak dört S'te yukarıdaki boşluğumuz, safe area dışındaki boşluğumuz çok az olduğu için buradaki alanımız çok büyüdü. Biraz önce bahsettiğim kısım burasıydı. Bizler bundan sonra tasarım kısmını yaparken, en azından kod yazmaya geçmeden önce yapmış olduğumuz tasarımların neticesini görebilmek için buradaki preview alanını kullanacağız. Simülatörde çalıştırmadan preview alanı üzerinde ilerleyeceğiz. Bu videoda küçük bir header alanını nasıl tasarlayabileceğimizi gördük ve sonraki videolarda adım adım daha kapsamlı tasarımları yapmaya başlayacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere.